Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Parti Craft Part 16. Evet arkadaşlar. Bugün normal mod oynuyorum. Eğer 30 abone, eğer 21 abone olursak, ay şaka, 21 abone diyorum. Eğer 30 abone olursak bunun zombili bili modunu oynayacağız. Oho, bakın bakın. Ben bunları öyle bir güzel ladım ki. Hoppa hoppa. Dur lan, şöyle moduna geçeyim ve eğileceğim. Artık hayatımda çocuk olarak. Oo, bilgisayar. Tın tın tın. Oyna oyna oyna. Oh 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 oh. Brr şibli şibli şibli. Brr şibli şibli. Arkadaşlar siz biliyor muydunuz? Benim bir hackerlık lıkı kolum var. Şıpı şıpı. Baş baş baş. Şıpı şıpı. Uy. Para para bitmez. Tabi buradan da yapabiliyor. Evet. 5 5 5. Tamam. 5 5 5 1 0 1 yanlış. 5 5 5 0 1 0 5 5 5. Ya bak. Benim hilelik modum var. 0 0 0 0 0 5 5 0 0. Hop, uy, zengin olduk. Zengin olduk. Hadi bir tane daha yapalım. Çok güzel. 0 0 5 0. Hop, bastım gitti. Uy, paracık zamanı. Jumbo hop pişko. Hop. Neyse arkadaşlar, çocuk moduna geçmeyek. Pıt.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel bu arada, biliyorsanız. Neden bu var? Çünkü zombi modunda gelemiyorlar ya buraya. Bak hatta açayım. Ne yapacağım ne? Ne sezonu modunda ne? Anne ben ne yapacağım? Anam. Bak. Beni çok sinir ettiniz. Pıt pıt pıt. Muhehe. Anam anam kilitlendi. Manit zombisi değil mi? Pıt. Pıtçılar hadi sıkıyorsa gelin bakayım. Oy kıyamam. Bana saldırmaya çalışıyor. Oy kıyamam. Neyse birazcık hızlı alıyorum. Hop bir pit daha. Bir pit daha. Hadi bay bay size. Hadi kapatıyorum artık. Oy anam pıtladım sanırım. Ay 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 ay.
Give you everything. My eyes make me feel.
Bunu Shingo diyor, Shingo. Bunu Shingo da ne? Shingo. Bonus? Bonus ne lan? Ya bonusu nereden aldın? Akım ne? Akın. Akın hayraya kaçtı. Neyse arkadaşlar, hadi biz de oyunumuza devam edelim. Sonra arkadaşlar zombi modunda 30 abone istiyor. Çünkü neden ne? Hop. Ha, oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Akrabam çakıl, önümden çakıl. Akrabam çekiyor, önümden çakıl. Akrabam çakıl, Önümden çıkıyor. Krabam çıkıyor. Önümden çıkıyor. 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 Çıkın bakalım. Çık. Koş koş koş. Uf, bunu alırsak öyle bir güzeller para kazanırız ki. O şu paracıklara bak. Ya lan bu paya nereden geldi? Ha, hiç susmak bilmiyor. Bak bak. Bak bak bak. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Oğlum bak. Pıt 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 pıt. Pıt pıt. Mermi bitti sanırım. Pıt pıt pıt. Şaka şaka, bu oyunda mermi bitti. Pıt. Oğlum bak. Beni sinir atmayın davarım ha. Oğlum bak. Ya aşko maşko senin çok paran var. Oğlum eşek zıplıyor lan. Hoş, hoştun gidin. Oğlum yardım edin lan. Bu da beni kışlatıyorlar. Arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Sanırım burada birazcık zıplayacağım. Hop. Muhteşem. Pıt. Hoppala cuppala şinko oyun var. Abi vallahi özür dilerim. Abi özür dilerim sana. Abi sen nasıl hiç canın bitmez? Pıt pıt pıt. Oha. Canım gitti lan. Oğlum bu nasıl okuldu? Pıt pıt pıt. Pıt. Pıt pıt. Hop hop hop. Allah. Evet, adım modu aç.
Baby girl, I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby girl, I ain't got a motorboat, but I can float your boat.
Fıçılar hadi oldu, gelin bakayım.
So listen, baby girl, once you get a dose of dough, you gon' want some more.
Ulan fıçılar, ulan fıçılar, ulan ulan.
So listen, baby girl, when I make it, I want you there, yeah, baby girl. I don't got a huge old house, I rent a room in the house.
Bak şu olmuyormuş.
Listen, baby girl, I ain't got a motorboat, but I can float your boat.
Arkadaşlar ben orada kaldım.
So listen, baby girl, once you get a dose of dough, you gon' want some more. So listen, baby girl, when I make it, I want you there, yeah.
Koş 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 koş. Demek ki havadadır Vay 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 dedim.
Baby girl, I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby girl, I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby girl, once you get a dose of dough, you gon' want some more. So listen, baby girl, when I make it, I want you there, want you there, yeah, baby girl. I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby girl, I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby girl, once you get a dose of dough, you gon' want some more. So listen, baby girl, when I make it, I want you there, want you there, yeah.
Hop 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 koş koş koş. Hop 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 koş koş koş.
Heyecan verici kumar dünyamıza hoş geldiniz. Şu anda kaydolduğunuzda bir bonus
Hop hop. Arkadaşlar biz buradan kurtulamıyoruz. Oğlum. Oğlum. Aha dur lan, şunlardan alma şeyimiz oluyor. Döndü. Çek. Neyse arkadaşlar, açıklama modu yapıyorum. Ve oyun acayip çok güzel ve istediğimizi yapabiliyoruz. Hile kodu yapabiliyoruz. 30 abone olun ki ben bunun şeyini de yapayım. Zombi modunu da oynayayım. Ve bu oyun çok güzeldi. Beğendim. Beğendim. Ben bunu sakın bakmayın, bu benim petim. Ve bunun sayesinde çok güzeldi. <laughs> Ve bunun güzelliği çok güzel. İzlediğiniz için teşekkürler.